Rahat rahat çıkıyor muyuz dört katı?
Çok rahat.
Hiç yorulmuyor muyuz?
Hiç yorulmuyor.
Nefes nefese kalma.
Yok.
Of yoruldum.
Yok.
Dört kat merdiven çıkınca yoruluyorsanız bir kardiyoloğa görünmenizde fayda var. Çünkü uzmanlar bu yorgunluğun kalple doğrudan ilişkili olabileceğini söylüyor.
Merdiven çıkmak bazen sağlık, bazen de kelimenin tam anlamıyla ömür törpüsü oluyor. Çünkü çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz bitmiyor. Çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz bitmiyor. Çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz bitmiyor. Ve uzmanlar diyor ki dört kat çıktıktan sonra nefesiniz kesiliyorsa, dizlerinizin üzerine çöküyorsanız, göğsünüzde ağrı varsa işte orada bir sıkıntı olabilir. Kalbiniz size alarm veriyor olabilir. Kalbiniz size beni kontrol et diyebilir. Dört kat çıkabilir misiniz?
Evet.
Yorulur musunuz?
Evet.
Yaş kaç?
on altı.
Yorulmak için erken bir yaş değil mi?
Evet.
Çabuk yorulma ve nefes darlığımız varsa ve özellikle dördüncü kata çıkamıyorsak o zaman dikkat edeceğiz.
Ne demek bu?
Bu özellikle kalp hastalıkları, akciğer hastalıkları veya vücudumuzda basit bir kansızlıkla bile açıklayabileceğimiz nefes darlığı yapacak bir hastalığın belirtisi olabilir.
Yaş kaç?
altmış iki.
Maşallah. Nasıl başarıyorsunuz?
Ya sigara içmiyorum, alkol yok.
Sadece merdiven değil kriter, tempolu veya uzun yürüyüşlerdeki halsizlik ve yorgunluk da benzer durumların habercisi olabiliyor. Ama bunu test etmenin en basit yolu merdiven çıkmaktan geçiyor.
Dört kat çıkabiliyorum ama tabii ki üçüncü kattan sonrası teklemeye başlarım yani.
Yoruluyorsunuz.
Tabii yoruluyorum.
Nefes nefese oluyor musunuz?
Evet.
Kalpte sıkıntı var mı sizce?
Bilmiyorum ki, hiç baktırmadım ama yok gibi düşünüyorum.
Dördüncü katta kapının önüne geldiği zaman nefes nefese kaldığını görüyorsa bu kesinlikle ileri araştırma gerektirir.
Ne anlama gelebilir bu?
Bu özellikle kalp hastalıkları açısından bir kalp yetmezliğinin erken dönem bulgusu, semptomu olabilir.
Kalp sağlığını korumanın formülüne gelince.
Yeme alışkanlıklarımızı fast food'dan kesinlikle arındırmış olmamız lazım. Öğünlü yemiş olmamız lazım ve kararınca yemiş olmamız lazım.